Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin, gelecek bölümünde en merak edilen konular neler? Osman Bey'in devlet uğruna aldığı yürek burkan kararı ne olacak? Orhan ve Alaeddin Bey arasındaki kardeş kavgası nelere sebep olacak? Sofya'dan habersiz Claudius'un kanlı oyunu nedir? Kuçar'ın sinsi planı ve Halime'nin sürpriz dönüşüyle Kayı Obası'nda dengeler nasıl değişecek? Osman Bey, şehzadeler arasında gelirime son vermek için devleti için hayati bir karar vererek bu oba iki şehzadeye dar gelmiştir deyip, Şehzade Alaeddin'in obadan uzaklaştırılmasına karar verecektir ancak bu karar, Bala Hatun'un yüreğini derinden dağlayacaktır. Bir yanda evlatlar, diğer yanda devleti olan Osman Bey'in tercihi obadaki dengeleri derinden sarsacaktır. Diğer tarafta şehzadelerin arasındaki çatışmadan dolayı, Cerkutay ve Boran Bey'in de araları açılacaktır. Obada sular durulmazken, Osman Bey'in düşmanları da harekete geçecektir. Olcaytu Han'ın elçisi Kuçar ve Claudius, obadan ayrılan Şehzade Alaeddin ve Hatunu Gonca Hatun'a büyük bir tuzak kuracaktır. Diğer tarafta Osman Bey ve Bala Hatun, yıllardır görmedikleri kızları Halime'ye bir uçurumun kenarında kavuşacaktır. Ancak Halime aldığı ilaçların etkisiyle büyük bir karmaşanın içinde olacaktır. Ölümle yaşam arasında kalan Halime, gerçek ailesini seçme konusunda yolun sonuna gelmiş olacaktır. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.